Yayında karşınızdayım. Şimdi birkaç tane isim vereceğim size. Daha sonra maçın yorumuna yorumlayabilirsem geçeceğim. Tabii öncelikle VAR hakemi Özgür Yankaya. VAR'daki diğer elemanlar Onur Özütoprak, Kerem Ersoy, Orta hakem Kadir Sağlam, yardımcıları Volkan Ahmet Narınç, Mustafa Sönmez. Maçın gözlemcisi Ünsal Çimen. Diğer gözlemci Mustafa Kamil Abitoğlu. Eski hakemler bunlar. Biraz yaşça büyük olanlarınız bilirler zaten. Temsilciler Cemil Kayhan, Şevket Canıtez, Durmuş Cansever, Okan Kaplan. Sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 kişi. Maçla ilgili olan, hadi gözlemcileri, temsilcileri bir tarafa bıraktık. Yani karar verici mekanizmasında bulunan 7 tane hakem. Bunların 3'ü Riva'dan. Yardımcı hakemlerle birlikte 4 tanesi de zaten sahanın içinde. Ya siz hiç utanmıyor musunuz ya? Hiç yani bu gece kafaya yastığa nasıl rahat koyacaksınız? Nasıl uyuyacaksınız? Nasıl çoluk çocuğunuzun yüzüne bakacaksınız? Hadi iyimser yine bakıyorum. Bu mübarek gecede yine fazla şey yapmak istemiyorum. Hadi diyelim maç içinde genç hakem falan filan yardımcılar hadi görmedi. Biz yine hadi iyi niyetle bakalım da. Ulan o VAR denen sistemin başındaki kim adı? Özgür Yankaya. Ulan hiç mi Allah'tan korkmuyorsun? Hiç mi utanmıyorsunuz? İki tane bariz penaltı ki yani bağıra bağıra ben penaltıyım diye bağırıyor. Artık yani söyleyecek kelime bırakmıyorsunuz insanda. Tabii sizde mi yoksa sizin başınızdaki Lale Orta Hanımefendi de mi bu cinlikler nereden başlıyor onu da bilmiyorum ama ey Dursun Özbek, Galatasaray Başkanı, Galatasaray Spor Kulübü'nün değerli başkanı, ey Erden Timur, her masadayız, her zerredeyiz diyen Erden Timur. Eğer siz de bu gecenin hesabını sormazsanız bir daha ağzınızı açıp tek kelime etmeyin.
Biz ne dedik? Galatasaray ancak ve ancak masa başında artık bu saatten sonra mağlup edilebilir. Kötü oynadı diyenler çıkabilecektir. Evet, Galatasaray inanılmaz pozisyon verdi, inanılmaz hatalar yaptı. Yine de kardeşim o verilmeyen penaltıları haklı mı çıkarır bu? Galatasaray'ın en kötü oynadığı maçta bile bu kadar bariz doğranırken, bakın Galatasaray'ın en kötü oynadığı maçta bile diyelim, bu kadar bariz doğranırken Galatasaray yönetimi ne iş yapar? Ne yapacak bundan sonra çok merak ediyorum. Gitti kupa gitti. Bir tane kupayı çaldılar. Acaba bölüştürdüler mi yani? Bunlar nasılsa şampiyon oluyor. Biz bari Türkiye Kupası'nı alalım, Başakşehir'e, Fenerbahçe'ye falan mı verelim diyor birileri. Kötü oynaması penaltısının verilmemesine sebep midir? Yani ne olması lazım penaltı çalınması için? Ya ben ki hakem konuşmam, nefret ederim yani bu işlerden. Beni bile bugün çileden çıkarttınız yani. Ne olması lazım penaltı alması için, Galatasaray'a penaltı çalınması için, penaltı verilmesi için daha ne olması lazım? Adam ne yapacak daha yani? Koluyla alıyor, indiriyor, saymıyor. Koluyla alıyor, indiriyor, vermiyor. Ne olması lazım penaltı verilmesi için? Kurallar mı değişti? Ne oldu yani? Biz mi bilmiyoruz? Bu Özgür Yankaya'nın bir kere Başkan Dursun Özbek, buradan sesleniyorum kendisine. Yarın sabah artık savcılığa mı gidiyorsunuz? Lale Orta'yı mı şikayet ediyorsunuz? Bunlarla ya bu iş federasyonla falan çözülmeyecek belli, başka işler dönüyor belli ki. Yarın sabah ne yapıyorsanız yapın, bu işin hukuki anlamda da peşini bırakmayın. Bu emek hırsızlığının cezası neyse de cezalandırılması için elinizden geleni yapın. Bulunduğunuz makam çünkü bunu emrediyor. Eğer sus pus olup bir kenarda oturacaksanız orasını bilemem. Veya yalandan yine konuşursak şöyle olur, konuşuruz böyle falan filan yapacaksanız orasını bilemem. Ama Galatasaray'ın bugün alabileceği bir Türkiye Kupası resmen çalındı. Yapılan operasyon da elinden alındı. Galatasaray bu turu geçse eminim ki bu kupayı bırakmazdı, alırdı. Bu kupanın gediklisi Galatasaray. En çok bu kupayı kaldıran takım Galatasaray. Ama siz bu kafayla devam ederseniz korkuyorum.
Şampiyonluğu da benzer oyunlarla verebilirsiniz. Böyle pasif, böyle şey kalırsanız şampiyonluğu da elinizden alırlar, böyle baka kalırsınız. Yazık olur ondan sonra Okan Buruk'a da yazık olur. Bu kadar harcadığınız emeğe de yazık olur. Çünkü büyüyü bozacak bir şey yapacaklardı. Yani siz kendi evinizde bu kadar iyi, bu kadar önünüze geleni yenip böyle güzel bir puan farkı yakalayıp kalan 9 tane maçınıza 9 puan farkla girerken sizin o büyüyü, tılsımı bozacak böyle bir şeye ihtiyaçları vardı. Çünkü Fenerbahçe zaten bu hafta dağılmıştı. Ancak ve ancak onu unutturacak Türkiye Kupası'nda böyle bir operasyonla Galatasaray'ın moralini bozacak bir iş çevrilmesi lazımdı. Bunu da yani aptal olmak lazım anlamamak için. Gerçekten bugün yapılanı, yani bakın ben her zaman iğneyi önce kendime çuvaldız ele batırırım. Yani Galatasaray'ın çok çok iyi oynadığını veya işte maçı böyle harika oyunlarla elinden alındığını falan söylemiyorum. Ama kardeşim kötü de oynasak şu maçı kazanacak kadar yine de iyiydi Galatasaray. Yani Başakşehir çok mu iyi oynuyor yani? Pozisyon mu vermiyordu? Gerektiği gibi oynadı. Ama seni doğradılar. Senin penaltıların verilmedi. Senin oyuncularını sahada moralini bozdular. Seni dağıttılar. Oyun disiplininden kopardılar. Senin ayarlarınla oynadılar. O birazdan ağla diyen elemanla ilgileneceğim, merak etmeyin. Şimdi onlar yazsınlar. Onları ben biliyorum çünkü böyle maçlardan sonra daha çok bu YouTube kanalına geliyorlar. Sizler de yalnız bırakıyorsunuz bazı zamanlar. Şimdi böyle maçlardan sonra gelenler de var. Zaten izlenmelerden anlıyorum. Çünkü herhalde benim bağırıp çağırmam hoşuna gidiyor birilerinin. Bir hat bildirmem lazım birilerine. Öyle izleniyoruz. Ama merak etmeyin, biz Fenerbahçe değiliz. Biz senede bir kez böyle yayın yaparız. Bilemedin iki kez yaparız. O da gerçekten bariz doğranıyorsak yaparız. Aptal aptal transferler yapıp milyonlarca euroyu havaya saçıp 5 sene şampiyonluk görmeyip ondan sonra ecüş bücüş şeytana benzer bir adamın verdiği kupayla 5 sene avunanlardan değiliz. Her şartta yönetimi, başkanı eleştirmeyip yalakalık yapan gazetecilerden hiç değiliz. Onun için bizi kendi takip ettiğiniz çapsızlarla falan karıştırmayın. Buraya geliyorsanız efendi gibi dinleyin. Dinlemiyorsanız da ne yapacağınızı biliyorsunuz.
Maça gelince yani Okan Buruk'un kadro tercihlerine baktığınızda çok acayip bir durum göze çarpmadı bana göre. Nelsson'u bilmiyorum. Dinlendirdi mi yoksa hafiften bir sakatlığı mı vardı, ne oldu bilmiyorum. Orada Kaan Ayhan'la başlaması, Kaan Ayhan'ın bir duran topta Icardi'nin sektirdiği topta kafayı zımba gibi vuruşu. Yani orada bir sıkıntı yok ama Kaan Ayhan'la Abdülkerim yan yana oynadığında bir bocalama olduğu ve savunma arkasına atılan her topun maalesef kalemizde gol tehlikesi olarak geldiğini gördük. Buna bir de son maçlarda sürekliliği olmayan Kazımcan'ın da zaman zaman kademe hataları veya işte zamanında müdahaleleri olmayınca, gecikince ya sonlandıramadığınız bir kere her atak, her zaman konuşuyoruz bunu, başınıza bela alıyor. Buralarda bizim bir şeyimiz yok yani. Buraları zaten görüyoruz. Orta sahada da yine çift ön libero'da Mitso ile Torreira'nın çok da uyumlu olduğu söylenemez. Ki son maçta Mitso bana göre şampiyonluk golünü attı demiştim. Ama yani bu maçtaki pas hataları, daha oyunun başındaki hataları ki Torreira çok iyi oynadı bana göre. Yani tek başına acayip mücadele etti orada. Ama Mitso ile ikisi olmuyor. Zaniolo hepimizin çok şey beklediği oyuncu. Tutuk başladı. Yani o da çok süper böyle aldı kaçtı falan diyemeyiz. Attırdığı gol tabii ki enfes güzel. Ama yok. Yani şu anda hani neden oynayamadığını ilk 11'de anlıyorsunuz bakınca. Abdülkerim yani ligde süper maçlarda bugün inanılmaz o da hatalar yaptı. İnanılmaz yani. Bu artık kupa maçını daha az ciddiye alışından mı yoksa fazla aşırı özgüvenden mi yoksa yanındaki işte Kaan Ayhan'la olan uyumsuzluğundan mı, Nelsson'un olmayışından mı bilemiyorum ama o da bugün çok çok adam kaçırdı. Takımın en iyisi Kerem Aktürkoğlu'ydu. Artı Torreira. İki tane adam bugün iyi oynadı. Icardi biraz daha hareketliydi, biraz daha şeydi ama hani yeterli mi? Değil. Yeterli olsa işte belki o direkten dönen top gol olsa çok daha farklı bir maç izleyebilirdik. Olmadı. Olmayınca olmuyor. Bugün iki tane direk var. Gomis de girdi. O da direğe takıldı. Yani Galatasaray pozisyona girmedi değil.
Ya Can Sağlam, Kerem 25 top kaybı yaptı diye yazmışsın. Bir kere 25 tane falan top kaybı yapmadı. Sallıyorsun. Tamam mı? Doğru düzgün izle maçı. Ha, Kerem'in şu anda senin bu geceki rakip sahaya topu götürebilen, arkadaşlarına alan açabilen bir oyuncu olduğunu anlayamıyorsun mesela. Futbol görüşün şu anda bu anlamda bana göre ikimizin aynı değil. O kadar çok topla buluşan adamın da bırak bir iki tane de kaybetsin yani. Tek başına adam bir şeyler yapmaya çalıştı. Böyle terbiyesizce konuşursan külahları değişeceğiz. Tamam mı? O zaman sen başka bir yerinde başka kanalları izlemeye devam edeceksin. Tamam mı kardeşim? Şimdilik bu küçük bir uyarı. Ondan sonra yani bir oyunda sizi ileriye taşıyan adamı böyle bakıyorsanız, yani topu ayağına alıp alan açan, adamı eksilten bir adama bile böyle bakıyorsanız zaten biz size futbol falan konuşacak bir şeyimiz kalmıyor. Mertens ya tamam uzun sakatlık dönemi ama o da bugün istenileni yapamadı. Ben de sizin gibi attığı golde el yok dedim. Sonra başka bir açıdan gösterdiler. En son gösterdiler artık. Çarpıyor eline. Yapacak bir şey yok. Ben de ilk başta 10 dakika sizin gibi anlayamadım. Sonra Erman Toroğlu'na şaşırdım. Yani o mu hakem yorumcusu ben mi? Ben anlamadım yani. Maç içinde hiçbir şeye doğru düzgün bir yorum getiremedi o da. Çünkü o kadar pozisyonlar hızlı ve şey ki o da kontrpeyde kaldı. Yani ne desem ters düşecek falan diye. Onun anlayamadığı bir pozisyonu bizim bir anda zaten süzmemiz mümkün değil. Kaldı ki güvenirim hani yorumlarına genellikle. Ama adamın eline çarpmış yani sonradan gösterdi. Hani biz 10 dakika boyunca o açıyı görene kadar tepeden başka bir kameradan gösterdiler sonra. Siz kaçırdınız mı bilmiyorum. Sonra gördüm bariz el. Ona bir şey demiyorum. Ben bizim verilmeyen penaltılarımıza iyice dikkatle bakın diyorum. Başakşehir'in birinci golü. Foul var bence öncesinde. Ya ama benim yorumum bu. Onlar öyle yorumlamadı. Ya ona da net bir şey demiyorum bakın. Ama kardeşim iki tane verilmeyen buz gibi penaltı var. Ayıptır, günahtır. Bu emek hırsızlığıdır. Bu kupa hırsızlığıdır. Çünkü Galatasaray bu kupanın tek favorisiydi. Fenerbahçe mi alacak bu oyunuyla?
Resmen bizi elediler yani. Resmen Başakşehir'i itelediler. Siz bunu görmüyor musunuz? Bu yazanlar Galatasaray'a, ben sizin Galatasaray'da olduğunuzu pek düşünmüyorum ya şu anda sinirden algılayamıyorum ne yazdığınızda o yazanları. Net penaltı yani iki tane. Neyini tartışıyorsunuz daha? Sen her şeyde bir öne geçemedin ki 1-0, 1-1 yapıyorsun. Adamlar 2-1 yapıyor, 2-2'ye zorluyorsun. 3-2 yapıyor, penaltın verilmiyor. Bir türlü geçemedik. İzin vermediler yani. Bu saatten sonra bakın arkadaşlar bu iş masa başına döndü bu iş. O Jesus Efendi boşuna konuşmuyor. Biliyor çünkü şampiyon olabilirlerse masa başında olacaklarını. Söylemişler ona. Seni de doğrarlarsa masa başında doğrayacaklar. Tıpkı bugün gibi. Umarım provası yapılmamıştır bazı şeylerin. Sen burada sesini gür çıkarmazsan Dursun Özbek beyefendi, Sayın Başkan, seni şampiyonlukta da yerler. Bak hafta arası saldılar hemen haberleri. Başladılar Florya, Ali Sami Yen, Riva. Operasyonları zaten tüm hızıyla devam ediyor. Seni bir yerden kıstırırlarsa varsa zaten açığınız geçmiş olsun. 9 puan önden alırlar şampiyonluğu, bakarsın öyle. Ondan sonra olan Okan Buruk'a olur. Onlar yine kendini kurtarır bir şekilde. Çünkü bu işler, bu senaryolar hazırlanmıştır önceden. Şimdi Erden Timur'a buradan sesleniyorum. Geçen maç ben iletişim hatası dedim konuşmasına. Öyle gaza gelmeyeceksin her dakika. Çıktın konuştun. Sezon sonu açıklayacağım dedim. Hayır. Şimdi açıklayacaksın. Ne varsa şimdi dökeceksin bu gece ortaya. En geç yarın. Yoksa Türkiye Kupası'nı almakla kalmaz, elinden şampiyonluğu da çalarlar. Sen sezon sonunu beklersen çok beklersin. Sana buradan en başından beri kimsenin adına burada özel program falan yapmadım ben. Geçen sene bir konuşmandan sonra burada Erden Timur'la ilgili bir program yaptım ki ben kimseye yapmam. Tanımıyorum da, hiç bilmiyorum. Ama sen bu dakikadan sonra her masada, her zerredeysen ispatlayacaksın, göstereceksin. Dişinizi göstermeseniz sizi çiğ çiğ yerler. Seni de sustururlar. Başladılar hafta arası algılarla. Öyle çok büyük Galatasaraylıyım, şöyleyim, böyleyim ne engel olamazsın yani. Hepimiz büyük Galatasaraylıyız kendimize göre. Ama konuşup da yarım bırakırsan fişi çekerler.
Zafer Eldar sormuş. Erhan, bu maç için en çok kime kızgınsın? Hakeme mi, takıma mı, hocaya mı? Valla takıma ve hocaya en son kızgınlığım. Çünkü böyle bariz doğranılan maçlarda yani yiğidi öldür ama hakkını ver, tamam. Beklemediğim bir oyun. Birçok hata yapıldı. Ama yine de doğranmamıza bunlar bahane olamaz. Seni aleni doğuruyorlar. Senin kötü halin bile şu Başakşehir'i yener. 7 tane attın daha. Şurada 2-3 ay önce. Aynı takıma 7 tane attın. Bıraksalar bugün de atarsın 5-6 tane. Yersin. Yediklerin hata evet. Ama atarsın da senin atmana engel oluyorlar. Penaltını vermiyorlar. Aleni bir şekilde doğuruyorlar. Ama bunlar yani şey değil ki, bahane değil ki. Ondan sonra tabii ki MHK Federasyon'a kızgınım. Ama ondan sonra da iğneyi kendime batırıyorum. Yönetim kardeşim, bu işleri masa başında seni kollayacak olan herkesin bir görev sahası var. Dursun Özbek çıkıp veya Erden Timur çıkıp gol atmayacak. Ama senin masa başında doğranmana da engel olacak. Sana bu kadar rahat operasyon çekemeyecekler operasyon çocukları diye tırnak içinde tabir edilen adamlar. Sen buna engel olamıyorsan ondan sonra ben de şampiyonluk kutlarım. Gir. Şampiyon olunca o en büyük cimbom. Büyük başkan. Bu güzel yani, başarıda herkes zaten pay sahibi. Sen bugün doğranırken ne yaptın? Neredesin? Niye bunların tedbirini alamadın? Niye seni bu kadar rahat doğrayabiliyorlar? Seyhan Murat mı? SHN Murat. Abi niye farklı kadroya çıkıyoruz? Aynı kadroya çıksa değiştirmezse neden böyle? Aynı kadroyla çıkarsan, yani bir iki tane değişiklik yapmazsan güzel kardeşim, Kayseri maçında tel tel dökülürsün. Çünkü bu takım 3 tane maçı çıkaramıyor. Türkiye'de hiçbir takım çıkaramıyor. Ama can alıcı noktalarda bu değişiklikleri kullanırken dikkatli olmalısın rotasyon yaparken. Geçtiğimiz yıllarda da Fatih Terim yapıyordu. Bazı maçlarda söylüyorduk. Yani bu kadar keskin işler yaparsan, ki bugün bence keskin bir rotasyon olmadı. Şimdi elimizi vicdanımıza koyalım. Hangimiz bakınca kadroya dedik ki ya bu kadar da olmaz hani. Zaniolo'nun oynamasına hangimiz Rashica'nın kesilmesine bir şey. Bence geç kaldı almakta. Veyahut da işte Kaan Ayhan gol atınca hangimiz aa iyi olmuş demedik. Ama bir dişli işte belki de yanılttı bizi o gol. O da elinden geleni yapıyor çocuk şimdi, bir şey demiyor mu? Hani çok kötü bir oyun sergiledi de Kaan Ayhan. Hayır, bence kötü de değildi. Ama Abdülkerim onunla birlikteyken kötüleşiyor niyeyse. Hani Abdülkerim'i etkilediyse etkiledi. Veya Kazımcan her ikisini birden etkiledi.
Atak sonlandıramıyorlar. Sonlandıramadıkları ataklar da geri geliyor. Kazımcan'la Boey. Torreira'nın yanında Mitsu olmadı. Mertens düştü oyundan. Gözün orta yapamıyorsun. Erman Toroğlu'nun dediği gibi. Ali Ulaşberk, Kaan iyiydi. Bence de iyiydi ya. Ben de şüphelendim. Şimdi önümüzde bu kaldı elimizde. Her şerde bir hayır var. Şampiyonluk için bu takım hani çıkaramıyorsa, ya şunu bilsem ki tamam Türkiye Kupası gitti ama bunun karşılığında sen rahat rahat bu maçları böyle dediğim gibi 3 puan, 3 puan, 3 puan alacaksın. Haftada bir maça düşüyor çünkü tempomuz. Eyvallah. Yani yine sineye çekeceksin. Ama kardeşim Galatasaray gibi bir takım iki kupayı da alırdı ya. Yani bu çok zor bir şey değildi Galatasaray için, bu kadrosu için. Yazık oldu yani. Şimdi her şerde bir hayır var deyip haftada bir şu maçları artık kazanmaya bakacağız. 9 tane final maçı var önümüzde. Kayseri maçıyla bak başlayacağız. Hakemi de, federasyonu da, lale ortasını da, bilmem nesini de hepsini üst üste koyup yeneceksin artık. Başka bir şeyin kalmadı. Çatır çatır oynamak zorundasın artık. Ama bir ufak çaplı bir krizin içine girdim bu gece. Moraller bozuldu ister istemez. Çünkü oyuncu kafasında özellikle yabancı oyuncular zaten geliyorlar buraya böyle bir sürü şey diyorlar, hakemleri bakıyorlar. Burada Türkiye'de işler başka türlü oluyor. Bakıyor oradan rakip takımın teknik direktörü konuşuyor, masa başında kazanılıyor bilmem ne falan filan. Icardi olsam düşünürüm ulan derim. Bariz gör ya Icardi'ye de maşallah orada havaya çıktığı pozisyonda adamın arkasından koluyla vurduğunu gördüm. Adam sırtı dönük yani. O itiraz etti. Ama yani Icardi olsam düşünürüm. Buna lan derim vermiyorlar. Penaltıyı vermiyor herif. Bariz doğuruyor bizi. Acaba bizi yiyecekler mi? Dersin yani. Bu duyguya kapılırsa oyuncular, bizler alışırız da bu yabancı oyuncular ilk kez bu genç oyuncular özellikle. Bu duyguya kapılırlarsa Türkiye zaten işte belli ki burada hakemlerle masa başında falan filan bu işler oluyor. Biz ne yapsak şampiyon olamayacağız duygusuna kapılırlarsa o zaman durum yaş. Bu çok kötü bir durum. Bunu engel olması işte gereken Galatasaray yönetimi. Ağırlığını koyacak. Öyle devre arası tweet atmalarla falan bu iş olmuyor. Uyardık, dedi ki bu iş öyle olmuyor. Galatasaray ağırlığını başka türlü gösterir. Bugün inşallah bazı şeylerin provası değildir. Ben şimdi ciddi ciddi çekinmeye başladım. Korkma falan değil. Evelallah takım iyi oynadı mı bu 9 maçın 9'unu da kazanırsın.
Şanssızlık olmazsa yakanda. Bugün direkten dönmese iki tane pozisyonu yine kazanırsın. Verilmeyen penaltılara rağmen bozarsın oyunlarını. Ama her zaman iyi oynamak zorunda değilsin ki kardeşim. Her zaman gününde olmayabilir bazı oyuncuların. Adam vurur direkten döner işte bugünkü gibi. Ben niye hakkım olanı alamayayım yani? Benim derdim o. Eşit şartlarda yarışamadıktan sonra ne anlamı var? Okan Buruk'un açıklamalarını görmedim. Bilmiyorum ne dedi. Bakayım varsa yani. Yani bakarız sonra. Yarın olmadı bir yayın daha yapar konuşuruz ama can sıkıcı arkadaşlar. Yani bu kadar aleni bir şekilde doğranmak ve Galatasaray'ın böyle sahipsiz görülmesi falan can, can sıkıcı. Yani işlerine gelen maçlarda var kayıtlarını, cartlarını, curtlarını açıklamayı biliyorlar. Galatasaray'ı nasıl baskı altına sokmayı beceriyorlarsa çıksınlar, açıklasınlar bakalım ne konuşuluyor, o pozisyonlar nasıl veriliyor. Şu elemanı da bir halledelim. Sizin gibi ağlaklar anca bilirler ağlamayı. Anca böyle Galatasaray doğranınca, işte Galatasaray'ın kupadan elenince, yenilince falan bakarsınız burada Erhan yakında maçlarla ilgili konuşmamızda da korkularımız olacak. Kazandıkları için rakibimizi tebrik ediyorum. Yazarsanız yorumlayayım yani gerçekten bilmiyorum ne dediğini. Şuradan bakayım. İzninizle bu bulabilirsem. Bu maç öncesi açıklamaları çıktı. Şu an internete düşmediği için bir şey diyemiyorum. Evet, yayın donuyor. Bitirelim. Zaten yeterince gergin bir yayın oldu. Sorularınız varsa cevaplamaya çalışayım ya da 2-3 dakika. Yunus Kula demiş ki gerekirse hakemi yeneceğiz. Ya öyle de yani gerek yok. Gerekirse de hani gerek yok. Hani son bir maç olur. Gerekirse onu da yaparsın. Ta 9 tane maç oynayacağız biz ligde. Hacı Eminzade. Yani bu gece gördüklerim karşısında biraz dehşete düştüm. Maalesef. Beni endişelendiren o yani. Yoksa rakipleri yenememekten falan korkmuyorum. Ama böyle adilikler yapılırsa oyuncuların da morali bozulur.
Ve o bütünlüğü sağlayamaz Okan Buruk ondan sonra. Yani inandıramazsın oyuncuyu. Bir iki maçta seni böyle doğradılar mı? Ya bugün yani sıradan bir maç değil arkadaşlar. Kupayı çaldılar diyorum. Kupa alabileceğiniz bir kupayı çaldılar. Galatasaray Müzesi'ne götürebileceğiniz bir kupayı çaldılar bugün. Anladınız mı? Yani sıradan bir maç değil bu. Çeyrek final oynuyorsun. Yarı finale çıkacaksın. Bu kupanın da favorisin. Senin kupanı çaldılar bugün. Bitirelim vallahi keyfim yok zaten. Hani öyle bir şey de anlatacak da bir şey yok. Bekleyelim, olmadı yarın gece yine bir yayın yapar. Bilmiyorum yani söz de vermeyeyim, bakarız duruma göre. Ama bu iş mide bulandırıyor. Yani başlık belki de öyle, midemizi bulandırdılar bu gece. İnşallah böyle bir şeyi bir daha tekrar yaşamayız. Hepinize iyi geceler diliyorum. Görüşürüz.